Hepinize yeni bir videodan merhabalar mandişlerim. Bu bugün yalnız gece vardiyasında çalışan bir kuryeyi canlandıracağız. Bekleyin, boğazımda şu an gıcık var, bir öksürmem lazım. Bugün gece vardiyasında işte şeyiz biz, postacıyız, yani kuryeyiz, anlayacağınız şey. Aslında bunu geçen konuşmuştuk, demiştim ki sakın gece vardiyasında çalışmayın. Ondan sonra insanlar bana yazdılar ki gece vardiyası çalışmaktan hiçbir şey olmaz. Bu tamamen senin başına gelmiş tesadüfi bir olay dediler bana. Ve ben de bunlara inanarak şu anda ikinci kez gece vardiyasında çalışacağım. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten ikinci kez gece vardiyasına giriyorum şu an. Ama bu sefer pompacı değiliz. Bu sefer bakalım gece vardiyası gerçekten sadece bizim başımıza gelmiş bir tesadüf mü, yoksa gerçekten gece vardiyasında çalışmak çok büyük bir problem mi? Ağzımda sigara var bu arada, görüyorsunuz hemen dibimde. Bir başka gecenin uzun bir şeyinden bahsetti ama anlamadım. Alt yazıyı okumadım bu arada, görmedim az önce. Bütün gün paket taşımaktan, paket servis yapmaktan artık iflahım sevildi diyor karakter kendisi şu an. İyi mi go? Ne diyor anlamadım ki. Nasıl bir çeviri, nasıl bir İngilizce lan bu? Arkadaşlar bakın, önce ayarlara girmek istiyorum. Okey mi kardeşim? 50 metre ileride galiba bir paketimiz var, oraya gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Bunu yaparız. Bu gerçekten basit bir şey. O yüzden o kadar zor bir şey yok şu an. Aşağıdaki yazıyı anlamıyorum. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Gerçekten yazıyı anlamıyorum bu arada. Bu işten ayrılmak için belki bir şey kazanmam lazım. Milli piyango kazanayım, bir şey kazanayım da Allah'ın cezası işten artık çıkayım gibisinden karakter kendi kendine konuşuyor. O yüzden çok da çevirecek bir şey yok. Karakter dert yanıyor açıkçası. Şimdi gidip buradan paket alacağız. Patron merhaba patron. Patron. Ürünleri almaya geldim. Hemen derim patron. Bu kadarcık mı sadece? Satakun. You are here. You are right on me. Even
Then the sun was the task on gets.
Al şu paketi de götür müşteriye ver bakalım diyor patron bize şu anda. Adres Haşmatador 11'miş. Ya. Zaten bütün her yeri elim gibi bildiğim için herhangi bir ekstra bilgi istemiyorum. Şimdi ver paketi gideceğim diyor bizim karakter birazcık atarlı. Şimdi paket hakkında sorumuz var. <clears throat> Müşteri hakkında sorumuz var. Bir de ekstra ödeme konusunda sorumuz var. Biz zaten birazcık asi bir insan olduğumuz için ekstra ödeme konusunda bir şey sormak istiyorum şu an. Gece vardiyasında çalışmanın ekstra bir getirisi olmayacaktır. O yüzden ekstra ilave para vermeyeceğim sana diyor patron. Peki sen bilirsin. Ben adamı demiştim ki ekstra para falan yok mu kardeşim, sonuçta gece vardiyası diyen benmişim. Özür dilerim, ben kafamdan salladım. Satok'un kuralları biliyorsun. You are paid to do your job. İşini yap. Sürpriz bekleme gibisinden bir şey mi? Anlamadım gerçekten, bu nasıl bir şey böyle? Yani okey, söylemem gereken bir şey var mı? Onlar zaten biliyor, onlar bizden. Okey ki <laughs> geri geleceğim paketi verip. Ya artık lütfen gitsek mi hani? Satok'un çok bekletme müşteriye. Hemen geri gel, acele etmek istemiyorum ama şuradan bir şey mi alsam? Boğazıma gıcık var da bir şey içsem iyi olacak şu anda gerçekten. Yok mu şuradan soğuk bir şey versenize, 2 dakika su yok mu? Su sebili nerede bize? Motora binelim bari. Sadece benim patronum izin veriyor derken nasıl yani? Hiçbir şey bilemiyor muyuz gerçekten? Yürüyerek mi gideceğim oraya?
Böyle işe tüküreyim gerçekten. Neden aylak aylak gidiyoruz ki? Yanlış yerden gidiyorsun, geri dön. Nereden gideceğiz o zaman? Duvardan mı atlayacağız? Gerçekten böyle bir şey mi varmış? Neden burada bir duvar var ki? Bir tanecik yol yapamadınız mı şuraya? Gerçekten bu kadar yavaş mı her şey? Etrafta kimse yok. Bir tane insan olsaymış bari. Neden insanlar çalışıyor gibisinden. Şu an bizim karakter daha çok hayatını sorguluyor. İşte insanlar niye çalışıyor? Niye sabah kalkıyoruz? Niye okula gidiyoruz? Niye işe gidiyoruz? Niye evleniyoruz? Niye çocuk yapıyoruz gibisinden hayatı sorguluyor şu anda. Galiba biraz ergenlik çağları. O yüzden çok da şey yapmayacağım. Üstüne düşmeyeceğim. Bazı insanlar işini yaparken eğleniyormuş. Evet, bu doğru bir şey. Zaten eğer bir iş yapıyorsan hobi duyduğun ya da sevdiğin bir şey yapman lazım. Eğer ki süreklilik istiyorsan. Bu gerçekte de böyle zaten. Gerçekten şunun tipine bakar mısın? You like that? You like that bitch? Evet, müşterimiz burası. Efendim merhabalar. Siparişiniz vardı ama. Efendim merhabalar efendim. Alın seni bir daha oradan çıkarsam. Efendim paketiniz vardı. Acaba şey mi? Hani içeride olsanız daha mı iyiydi acaba? Gecenin bir saatinde neden çalının arkasındasınız? Tuvaletiniz yok da çalıya mı sıçıyorsunuz acaba? Geç kaldım, bir saat önce sipariş vermiştim. Ulan dükkana bağır, bana niye bağırıyorsun? Siparişi 5 dakika önce verdiler bana. Yani açık konuşmak gerekirse gerçekten kediyi sevmek birazcık, evet farkındayım. Yani kediyi sevdiğim için geç kaldım, özür dilerim. Doğru, evet, gerçekten en azından yalan söylemiyoruz şu an. Yani bahanen bu mu? Bu senin ilk kez geç kalman değil. Sen beni sorguya falan mı çekiyorsun? Senin harbiden sorup şimdi burada kimse yokken haberin olsun bu arada. Özür dilerim efendim, gerçekten bir daha yapmayacağız. Gerçekten uslu olacağız. Uslu bir dükkan olacağız. Gerçekten sakın bize kızmayın. Ağlarım yoksa. Adam yemek soğuduğu için para vermeyecekmiş bana. Bu yemek değil efendim. Bu sadece bir paket, sizin siparişinizi verdiğiniz bir paket. Bunun içerisinde yemek bile yok. Bu sikimde değil. Gibisinden bir şey söyledi adam. Hayvan mısınız acaba? Bir hayvanlık var mı acaba sizde? Getirtme beni oraya. Oğlum paramı ver bana. Yemin ederim hiçbir yere gitmem. Buradasın. Nereye gideceksin sanki? Gerizekalı, çalının içerisindesin. Çalının içerisinde bir adam var ve gerçekten oraya gidemiyor muyuz şu anda? Ağzına vurayım. Evine gireceğim ben de. Ya adamın evine de giremiyoruz. Ne yapacaksak artık gideyim bari. Kediyi gitmeden bir kere daha seveceğim. <clears throat> Yapacak bir şey yok, adam parayı vermedi. Biz de ne kadar yavaş yürüyoruz. Altımızda ne bisiklet var ne motor var, hiçbir şey yok. Her yere yürüyerek gidiyoruz. Allah'tan kasaba çok küçük ve gerçekten burada niye tren var kimse bilmiyor. Gördüğüm en ilginç kasaba. Acaba şurada ne var? Burayı hep çok merak etmişimdir, bir saniye. Gidemiyoruz, süper. Bizim karakter biraz yalnız olduğundan bahsediyor. Diyor ki benim Satono işte bu adam varmış galiba, tek konuştuğu birisi. O da bana kızmaz diyor inşallah diyor. Müşteri parayı vermedi diye bana inşallah bağırmaz diyor. Da bu senin suçun değil ki, müşteri parayı vermediyse bu dükkanın suçu. Yani görmüş olduğun gibi biz paketi aldık ve sadece götürdük. Yani bu adamın suçu. Bu kadar geç getirdiyse siparişi. Kardeşim senin yüzünden müşteri beni fırçalıyor, haberin olsun bu arada. Ranosan haberin olsun, bak müşteri beni fırçalıyor. Evet paketi götürdüm ama müşteri gerçekten ağzıma sıçtı, hiç mutlu değildi. Kardeşim sakin olsan sen. Sen rahat olsana kardeşim, biz hallederiz.
Al bakalım, bu da başka paket. Adres Hashimoto 4. Hashimoto sokağı. Hadi bakalım yola çıkalım o zaman. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Elimizde bir paket daha var. Yine bir yere götüreceğiz. Acaba nereye götüreceğiz? Yine aynı yer. <clears throat> It's so windy tonight, tonight mi dedi az önce, ne dedi? Bacaklarım her adımda biraz daha ağırlaşıyor. Artık işimi değiştirmem gerekiyor. Kadını biliyorum, bunu girişi arka taraftan diyor. Bu binanın girişi arka taraftanmış. Bir oturuşumu değiştireceğim, bekleyin. İki tane seks, bir tane bedava mı? Bu nasıl bir tabela lan? Eyvah, X var. Gerçekten ben mi yanlış okuyorum acaba? Bu tabela ne alaka? Her zaman meşgul. Niye acaba? Neyse, en azından paketini oraya koyduk ama doğru mu yaptık hiçbir fikrim yok. Umarım doğru yapmışızdır. Koskoca şehirde bir tane insan yok. Artık lütfen eve gitmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Ne olur beni eve bırakın şu an. Gerçekten şu an bir şey istiyorsam o da eve gitmek. Dışarısı o kadar sessiz ki şu an korkmaya başladım yavaştan. Bir tane kola alabilir miyim acaba şuradan? Alamaz gibi gözüküyorum. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Ver hadi ver. <clears throat> Boş yapma, hadi ver. Hadi bir paket daha. Bu sefer hemen dibimizde bir yermiş. Neresiymiş acaba? Sen benimle alay mı ediyorsun acaba? Yakın dediğin yer 90 metre mi gerçekten? Adam resmen benimle alay ediyormuş. Neden buradan gidemiyoruz acaba? Gerçekten kafayı yiyeceğim, az kaldı. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Ya bu karakter kendi kendine konuşacak mı? Gerçekten tam bir şizofren bu arada. Keşke bir koşma falan olsa, şu motor alabilsek mesela en basitinden. Buradaki paketi hala kimse almamış. Hala duruyor paket. Belki de ben bir hayaletim. Bizim karakter yavaştan tribe girdi bu arada. Büyük ihtimal en sonunda güzel şeyler olmayacak bu oyunun. Yazılar falan fark ettiniz mi? Biraz şey olmaya başladı. Yazılar biraz titremeye başladı, fark ettiniz mi onu? Az önce bir şey oldu bu arada. Vallahi bir şey oldu az önce. Bir de buraya mı gelmiş? Ya sen niye bu kadar tatlısın acaba? Yiyeceğim şimdi yüzünü. Bu adrese daha önce hiç gitmemiştim. Bir şeyler... Arkada birisi gitar teli mi yoluyor? Ne yapıyor acaba? Efendim merhabalar. Kimse yok mu acaba? Acaba kimse yok mu? Kapıyı açar mısınız acaba bezmenler? Efendim kapıyı açar mısınız acaba? Belki de markete geri gitmem gerekiyor. Gerçekten mi? Ağzını sıçayım senin ben. Gerizekalı. Öyle gelir mi gerizekalı? Öyle geliş mi varmış? Adam bir an boynumu böyle bıçakla alacak sandım. Görüyorum ki dışarıda üşüyorsun. Gel içeri de biraz seni ısıtayım istersen. Çok soğuk dışarısı değil mi? Bence de çok soğuk. İçeri gel, içeride daha güzel konuşalım. Hem seni ısıtayım hem seni paranı vereyim. Kardeşim bir siktir git, al şu paketi. Hadi ben işime sen işine. Sana çay yaparım. İstediğin gibi bakarım sana. Hesitate derken decline, kabul etmeyeceğim tabii ki de adam. Tipine bakar mısın şunun? Hesitate ne anlamına geliyordu? Bir saniye çeviriden bakacağım. Ben beynim fındık kadar olduğu için çeviremeyeceğim, bekleyin. İngilizcesini bilmiyorum şu an. Hesitate ne demek? Hesitate pardon, tereddüt etmek. Yok, direkt tereddüt falan yok bu arada, reddedeceğiz. Kesin bir şekilde reddedeceğim. Reddedeceğim. Böyle bir şey asla kabul etmeyeceğim. Reddediyorum resmen. Daklık ve daha fazlasını kazanacaksın. İstemiyor musun böyle bir şeyi? Ama bu adam gay mi acaba? Yani böyle bir şey soruyorsa büyük ihtimal gay de. Koskoca kasabada bir tane normal insan yok galiba. Maybe you are right mı? Ben böyle bir şey kabul etmiyorum, hayır. Abi ne alakası var? Oğlum.
Seni dışarıda soğukta beklettiğim için çok özür dilerim. Senin ismin Satoru'ydu değil mi? Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Evet, benim ismim Satoru. I'm Okka. Okkalı okkalı geçireceğim sana. Yani daha önce tanıştığımızı hiç hatırlamıyorum. Allah'ım yarabbim, adam bize içirecek sonra. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Ben bu oyunları oynadım daha önce. Senin işin diyor, hayatına hiç vakit ayıramıyorsun değil mi diyor. Bütün gün iştesin diyor. Akşama kadar çalışıyorsun. Hiç kendine vakit ayıramıyorsun değil mi? Not really. You wake up tired. You come... Evet yani. Evet kardeş, gerçekten öyle bu arada. Yani eve geliyorum yorgunum, çalışıyorum yorgunum, uyuyorum yorgunum. Nasıl geçecek bu hayat? Kurtar beni okka. Her şey bir de aramızda kalsın. İnsanlar böyle çok da sana bakmıyor. Hani insanları işim bitince işte şey yapıyorum, paketini veriyorum. Sonra gidiyorum dükkana gibisinden bir şey söylüyoruz, anlamadım. Erkek miyiz kadın mıyız anne anlamadım bu arada. Hiç kendine sordun mu neden böyle bir şey yapıyorsun? Peki neden devam ediyorsun? İşte korkularım olsun, para sıkıntım, finansal dertler olsun gibisinden bir şey söylüyor. Ne yapacağım o zaman, söyle bana. Bekle, daha iyisi var. Daha iyileri var. Ama bu sana gelmeyecek, yani fırsat ayağına gelmez. İlk adımı sen atmalısın. Ben sanki bir şeyler biliyormuşsun gibi konuşuyorsun. Evet, gerçekten. Ve sana bir şeyler sunacağım. Hayatını değiştirecek bir şeyler. Al numaramı. Arkanda bir kalem var. Aranı bir şimdi o''nun çocuğu seni. Çocuğu. Zaten eve girmek istemiyordum. Baştan beri girmek istemiyordum zaten. Oyun beni zorla eve soktu. Belli zaten adamın tipinde hiçbir hayır yok. Adamın tipinde hiçbir hayır yokken eve girmek istedik. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. O eve girmek istemedim. Oyun zorla soktu. O yüzden hiç beni suçlamayın. Neyse, konumuz bu değil, boş verin zaten. Ama gerçekten sözümde doğru muymuşum? Doğruymuşum. Gece vardiyasında asla çalışılmaz. Bakın asla bunu aklınızdan çıkartmayın. Bu videodan yine size bir ders olsun. Asla <clears throat> Lan sesim gitti, ne oluyor? Asla gece vardiyasında. Bakın gördünüz. Kaçırıldık az önce. Az önce adamın biri bizi kaçırdı. Niye kaçırdı? Çünkü gece vardiyasında çalıştığımız için. O yüzden bu video size ders niteliğinde olsun bandişlerim. Eğer bir iş bulacaksanız kesinlikle zamanlayın bakın. Kesinlikle çalışma vaktinde olsun. Vardiyasına iyi bakın. Yapacak bir şey yok. Benim kaderim böyleymiş. En azından sizlere bir şey öğretmek istedim. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Öptüm hepinizi. Bay bay.